Merhaba arkadaşlar, Bir Trader kanalına hoş geldiniz. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak beni desteklerseniz sevinirim. Haftanın üçüncü işlem günü dolar T L paritesiyle başlayalım arkadaşlar. E, dolar T L'de pozitif yönlü hareket devam ediyor gördüğünüz gibi. E, dolar endeksi dün itibariyle yirmi Kasım iki bin yirmi iki sonrası en yüksek seviyeyi görerek, e, yüz beş virgül doksan yedinin üzerine yükselmiş durumda. E, baktığımız zaman Türkiye'nin beş yıllık C D S primi ise üç yüz seksen üç baz puandan, e, üç yüz doksan bir baz puana yükseldi. E, kazançlarını koruyan dolar endeksine baktığımız zaman da özellikle bu sabah saatlerinde, e, yüz altı virgül otuz iki seviyesinde işlem gördü arkadaşlar. E, yurt içinde dolar T L kuru ise bu sabah tekrar rekor tazeleyerek, e, yirmi yedi altmış dördün üzerine test etti arkadaşlar. E, onun dışında dolar T L arkadaşlar piyasa, e, baktığımız zaman grafiğine, e, Türk lirası dolar karşısında yılbaşından beri, e, yüzde otuz bir virgül dört değer kaybetmiş durumda. E, kur üzerinde kontrolün gevşediği Haziran ayından bu yana, e, Türk lirasının kaybettiği değer kaybı da ise arkadaşlar yüzde yirmi dört virgül bir seviyesinde olmuş oldu. E, baktığımız zaman yirmi yedi elli direncini test edip bu seviyelerin, bu seviyelerden de, e, satış baskısıyla geri çekildiğini gördük dolar T L paritesinin. E, bu hafta e, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın P P K toplantı özeti ve, e, Cuma akşamı S and P'nin Türkiye değerlendirme raporu, e, piyasaların odağında olacak arkadaşlar. E, yine A B D tarafında ise Fed Başkanı Powell'ın mesajları, e, özellikle dolar endeksindeki güçlü seyrin, e, yönünü belirleyecek arkadaşlar. E, grafik üzerinde incelemek gerekirse baktığımız zaman E, şu sıralar, e, yirmi yedi yirmi dokuz seviyesinde, e, civarında hareket ediyor arkadaşlar. E, zaten likitte olmayan, e, gece saatlerinde de, e, burada, e, dediğim gibi arkadaşlar, e, yirmi yedi altmış altı se-, altmış altı seviyesine kadar, e, çıktı arkadaşlar, altmış dört seviyesine kadar. E, geri çekilmede, e, şu anda yirmi yedi yirmi dokuzda işlem görüyor. E, burada yirmi yedi yirmi iki seviyesi, seviyesi arkadaşlar aşağıda destek seviyesinde gelmiş durumda. E, gördüğünüz gibi yükselen trendimiz hala devam ediyor. E, küçük küçük de olsa arkadaşlar ileriye dönük temkinli adımlarla yükseldiğini görüyorsunuz zaten. E, burada yirmi iki seviyesinin aşağısına geçmesi durumunda, yirmi yedi yirmi iki seviyesinin aşağısına geçmesi durumunda arkadaşlar. E, yirmi yedi seviyesine kadar bir geri çekilme, e, görebiliriz arkadaşlar. Fakat E, gördüğünüz gibi yukarıya çıkışlar devam ediyor. Buradaki ilk hedefimiz de dolar T L paritesinde, e, yirmi yedi elli seviyesi olacak arkadaşlar. E, diğer taraftan arkadaşlar Cuma günü, e, Kredi Değerlendirme Kuruluşu S and P'nin Türkiye'nin, e, kredi notunu, e, görünümünü, görünümünü gözden geçirmesi bekleniyor. Yine piyasalarda dolar T L paritesinde bir, e, hareketlilik oluşturabilir.
Ons altın tarafına bakalım arkadaşlar. Haftanın üçüncü günü ons altın tarafına baktığımız zaman da e, derinlemesine bir düşüş görüyoruz. Özellikle burada e, bin dokuz yüz otuz iki seviyesini geçtikten sonra bin dokuz yüz kırk yedi kırk altı seviyelerine kadar iğne attıktan sonra aşağı yönlü bir e, düşüş eğilimi görüyoruz arkadaşlar. E, A B D'de enflasyon hedeflenen seviyenin üzerinde seyretmeye devam ediyor hala. E, çoğu A B D Merkez Bankası üyesi de e, yıl sonuna kadar bir faiz arttırımı daha öngörüyor arkadaşlar. E, dolar endeksine baktığımız zaman ve A B D on yıl tahvil e, faizleri tarafında da e, yükseliş eğilimleri son dönemdeki e, seyrini sürdürmeye devam ediyor. E, dediğim gibi dolar endeksi arkadaşlar e, yüz altı virgül otuz iki seviyesinin üzerine yükselmiş durumda. E, yani dolar küresel anlamda e, inanılmaz bir şekilde güçleniyor. E, durum böyle olunca da e, değerli metaller üzerinde de e, baskı artmış oluyor arkadaşlar. E, bugün baktığımız zaman A B D tarafında dayanıklı mal siparişleri açıklanacak. E, Cuma günü ise A B D manşet çekirdek kişisel tüketim harcamaları verisi e, açıklanacak arkadaşlar. Burada da e, değerli metallerde de ons altında da e, hareketlik e, yaratabilir arkadaşlar. E, grafik üzerinde incelemek gerekirse E, ons altın bin dokuz yüz dört direnç seviyesinin e, altında işlem görüyor gördüğünüz gibi. E, bu seviyenin altında bar kapanışlarının e, devam etmesi halinde arkadaşlar düşüş yönlü işlemlerde e, derinleşme potansiyeli devam ediyor. E, bu durumda ilk destek seviyemiz yukarıda zaten, aşağıda zaten e, bin sekiz yüz seksen üç seviyesi olacaktır baktığımız zaman. Olası e, bin dokuz yüz dört seviyesi üzerindeki bir fiyat oluşumlarında ise e, baktığımız zaman yine yukarıda bin dokuz yüz otuz iki e, direnç seviyesini izliyor olacağız arkadaşlar. E, burada bin sekiz yüz seksen üç seviyesine kadar maksimum düşeceği e, bölge olarak e, düşünüyorum arkadaşlar. Buradan almış olduğu destekle beraber tekrar e, bin dokuz yüz otuz iki seviyelerine kadar gelip tekrar buradan bir aşağıya e, düşen trendin e, devam etme potansiyeli e, olabilir arkadaşlar. E, biraz da gram altın tarafına bakalım. E, gram altına baktığımız zaman da arkadaşlar gördüğünüz gibi bu ay içerisinde ortalama bin altı yüz seksen bir seviyesinden kapanış gerçekleşti gram altında. E, baktığımız zaman ons altının geri çekilmesi, düşüşün derinleşmesiyle birlikte e, gram altında da değer kaybı yaşanıyor arkadaşlar. Ee, yarın A B D tarafından gelecek olan büyüme rakamları ile yine Cuma günü açıklanacak olan e, enflasyon göstergeleri göstergelerinden biri olan arkadaşlar e, çekirdek kişisel tüketim harcamaları e, burada arkadaşlar yine ons altındaki tabloyu değiştireceği için e, burada da bir e, oynaklık gösterebilir arkadaşlar. E, grafik üzerinde incelemek gerekirse baktığımız zaman e, dolar T L paritesi e, her ne kadar yukarı yönlü gidişatını korusa da arkadaşlar rekor seviyelere gel, e, devam etse de E, ons altının gram altına destek vermemesiyle beraber e, burada arkadaşlar yükselişlerin e, sınırlı, düşüşlerin de sınırlı olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Eğer e, burada dolar T L paritesinde de hafif düşüş eğilimi olsaydı arkadaşlar bin altı yüz elli seviyelerine kadar arkadaşlar e, geri düşme potansiyeli e, olurdu baktığımız zaman gram altının. Şu an e, aşağı yönlü düşüş eğilimi devam ediyor gram altında. E, bin altı yüz yetmiş dört yetmiş beş seviyesini geçtikten sonra arkadaşlar tekrar yukarıda e, bin yedi yüzlü seviyelere kadar bir e, yol alma potansiyeli devam edecektir. Fakat her ne kadar gram altın e, bu şekilde geri çekilmeler e, yapsa da arkadaşlar genel olarak e, kısa vadeli de olsun orta vadeli e, yön yukarı olmaya devam edecek arkadaşlar gram altında. Yani burada düşebileceği maksimum nokta bin altı yüz kırk seviyesi olacaktır ki oralara kadar geleceğini de düşünmüyorum zaten. Buradan e, yukarı yönlü e, gidişatına devam edecektir arkadaşlar gram altında. E, gümüş A B D doları tarafına da bakalım arkadaşlar. Gümüş tarafına baktığımız zaman da yine ons altında gördüğümüz bir e, düşüşten etkilenerek de e, burada bir düşüş görüyoruz arkadaşlar. Yine e, gümüşte çok böyle devasa bir düşüş, derinlemesine bir düşüş gözükmüyor. Yine e, yirmi iki yirmi seviyesi burada destek e, seviyemiz arkadaşlar. E, maksimum gelebileceği noktalar zaten bu seviyeler olacaktır. Buradan tekrar yukarı gidişatına devam edecektir. E, dediğim gibi arkadaşlar gümüşün E, yukarıya buradan e, yeşil mum, birkaç özellikle yeşil mum yakmasından sonra e, güzel bir yükseliş yönünde kapanış yapmasından sonra tekrar yukarıya doğru e, alımlar devam edecektir. Zaten baktığımız zaman yirmi dört otuz altı seviyesine kadar bir e, yükseliş gerçekleşecektir arkadaşlar gümüşte de. E, Bitcoin'e baktığımız zaman da arkadaşlar burada Bitcoin de kendisini e, biraz da olsa toparlamış gözüküyor baktığımız zaman. E, yirmi altı bin seviyesi zaten önceden de güzel bir e, seviyeydi arkadaşlar. E, burada aşağısına gitti geldi. E, daha sonra tekrar yukarıya çıktı. E, burada bir savaş halindeydi daha önce Bitcoin, gördüğünüz gibi bakın burada. E, şu an yirmi altı bin dolar seviyesinin üzerinde işlem görüyor zaten yirmi altı bin iki yüz kırk sekiz seviyelerinde. E, yirmi altı bin dolar seviyesi üzerinde kaldığımız sürece e, düşüşlerin çok da derinleşeceğini düşünmüyorum. E, yirmi altı bin sekiz yüz otuz sekiz seviyesine kadar yükselip e, daha sonra tekrar burada baktığımız zaman yirmi yedi bin beş yüz seviyelerine kadar e, çıkma potansiyeli devam ediyor arkadaşlar Bitcoin'in de. Ee, yine alım yapmak isteyenler için yirmi altı bir yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. yirmi altı bin seviyesi güzel seviyeler arkadaşlar. E, fakat aşağı yönlü yirmi altı bin dolar seviyesinin aşağı kırılmasından sonra da tekrar yirmi beş bin üç yüz yirmi altı e, seviyelerine, yirmi beş bin e, seviyelerine arkadaşlar e, düşme potansiyeli de devam edebilir Bitcoin'de de. E, analizlerimi bu şekilde bitiriyorum. Herkese iyi trade'ler dilerim. Hoşça kalın.